Selamlar arkadaşlar. Bu bölümde sizlere tabloları anlatacağım. Bütün tablo taktiklerini ve Excel tarzı tabloları nasıl oluştururuz onu göstereceğim. Burada ekle kısmımız var. Tabloya girdik. İstersen buradaki hazır şablondan hemen istediğim boyutta oluşturabilirim. Mesela ben şu şekilde üç çarpı üçlük bir şey oluşturmak istiyorum. Buradan üç çarpı üçü seçebilirim. Veya komple eklediğim zaman mesela buradan sekiz çarpı sekiz yapalım. sekiz çarpı sekiz ekleyebiliyorum arkadaşlar. Ama bunu yapmak yerine tablo ekle deyip buradan on sütun sayısına sahip olan beş satırlık bir şey oluşturalım dediğimde bu şekilde oluyor. Mesela geldim buradan sütun sayısı on olsun, satır sayısı da beş olsun dedim. Bu şekilde oluştu. Ardından tablo çiz diyebilirim. Mesela geldim, kalem verdi bana. Şu şekilde bir tablo oluşturdum. İçine de istediğim şekilde oluşturabiliyorum. İstediğim uzunlukta da oluşturabiliyorum arkadaşlar. Bu şekilde bölmelere ayırıp kullanabiliyorum. Bu şekilde kullandık. Onun dışında Excel elektronik tablosu var arkadaşlar. Bunu da size göstereyim. Bu şekilde Excel elektronik tablosu da var. Direkt size bir Excel ekranı sunuyor. Buradan bütün işlevlerinizi yapabilirsiniz. Yani Word üstünden Excel'i yine kullanabiliyorsunuz. Ve burada hızlı tablolar var. Mesela ben buradan bu tabloyu oluşturmak istediğimde anında bana bir hazır şablon verdi. Ben bunu direkt doldurabilirim. Gerçekten kullanışlı bir özellik. Mesela buradan takvim şeklinde de oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Onun dışında şablonlarda görmüş olduğunuz gibi birçok şablon var. Gerçekten çok kullanışlı bir özellik. İstersen bunu da rengini değiştirebiliyorum. Bu şekilde bir liste oluşturabiliyorum arkadaşlar. Gerçekten çok kullanışlı bir özellik. Çok basit bir şekilde tablo mantığını anlattım sizlere. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.